Hepinize selam güneşlerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekiyoruz. Bakın ben şu anda farklı bir odadayım. Odamı değiştirdim. Yani mobilyalarımı değiştirmedim. Sadece kaldığım odayı değiştirdim. Biliyorsunuz ki burası tuvaletti. Tuvalet aşağı kata, benim çalışma odama aldı. Çalışma odamın mobilyalarını da çöpe attım. Artık bir çalışma odam olmayacak. Çünkü orada fazla vakit geçirmiyordum. Neden böyle bir şey yaptım? Peki benim odama ne oldu? Hemen söylüyorum. Sizi bugün birisiyle tanıştıracağım. Kardeşimle tanıştıracağım sizi. Hav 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 hav. Evet Bella, şu anda senin uyku vaktin tatlım. Şimdi yatmak zorundasın. Güneşlere bir şey söyle. Ondan sonra izlersin videoyu uyandığında. Hav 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 hav. Hadi bakalım, iyi geceler güneşler. Biz yatıyoruz. Hav hav. Evet güneşlerim. Şimdi birazcık kardeşimden bahsedeceğim. Kardeşim yani benim ailem, annem falan Antalya'da oturuyorlardı ve kardeşim bana misafir olarak geldi ve artık benim evimde kalmak istediğini söyledi. Annem de tamam kalabilirsin dedi yani. O yüzden artık kardeşim de benim videolarımda, çoğu videomda yer alacak. Neredeyse bütün videolarımda. Artık evi birazcık düzen ettik. Burada da onun için bir tane sandalye var. Balkonda da onun için bir tane sandalye var. Ve ona oda yaptım. Benim odamda onun odası oldu ve şimdi o uyuyor. Kendisi 2,5 yaşında. İsmi Defne ve şimdi onun yanına gideceğiz. Defne. Defne neredesin? Defne. Ben bir Defne'yi bulup geleyim. Özür dilerim güneşlerim, bir aksilik yaşanmış. Ben kısa bir süreliğine oyuna çıkıp tekrar girmiştim. O yüzden de Defne'nin karakteri sıfırlandı ve şimdi tekrardan yaptım Defne'nin karakterini ve şimdi tekrardan videoya devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Ve burası da Defne'nin odası. Evet, Defne de burada uyuyor şu anda. Şurada giymeyi çok sevdiği kıyafetlerini koydum. Emzikleri. Buraya da diğer kıyafetlerini koydum. Burada oyuncakları. Burada bir tane resim masası. Ay çok tatlı bir çocuk odası. Bu arada kıyafet bölümü böyle de oluyor. Dolap gibi. Şimdi onu uyandırmayı deneyeceğim. Zaten bayağıdır uyuyor.
Defne, ablacığım hadi kalk. Defne. Efendim abici. Ay canım benim, bana abici diyor çünkü daha 2,5 yaşında ve kelimeleri konuşmayı yeni yeni öğreniyor. Ben bir YouTuber'ım tatlım. Ben bir YouTuber'ım ablacığım, Tokatuber'ım. Ve şimdi video çekiyorum. Takipçilerime de güneşlerim diye sesleniyorum. Sen de güneşlerim dersen çok mutlu olurum. Güneşlere bir şey söylemek istiyor musun? Tamam, söyleyeyim. Söyle bakayım tatlım. Merhaba güneşler. Benim adım Defne. Tanıştığıma memnun oldum. Artık ben de bu kanalda sizlerle birlikte olacağım. Ve bu kanalı çok büyük bir kanal yaparsanız sevineyim. Çünkü ablam star olsun çok istiyorum. Canım benim, ben seni yerim. Evet yani ablamı star yapın. Bizi çok büyük bir kanal yapın güneşler. Yoksa biz çok mutlu oluyoruz. Siz de çok mutlu oluyorsunuz. Ve ablamla ikimiz çok güzel bir YouTube olursak, kanalımız büyük olursa size çok güzel videolar çekeceğiz. Videolar değil, videolar. Tam işte videolar çekeceğiz. Evet güneşlerim, Defne ile de tanışmış oldunuz bu videoda. Sizi çok ama çok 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 seviyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Defne'nin söylediklerini unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın güneşler. Sizleri çok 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 seviyoruz. Bay bay. Bay bay.